Şimdi bu sayı sorusu, sayı sorularında en önemli kısım şu üstte verilen metin. Metne dikkat ediyoruz. Çünkü burada bir uyanıklık yapabilir. Mesela burada yapmış x ve y iki basamaklı doğal sayılar demiş. Altını da çizmiş. Çizmeye de biliriz. İki basamaklı doğal sayılar olmak üzere bu eşitliği sağlayan kaç tane x sayısı vardır? Şimdi mantıken bu soruya ilk baktığında insan bir şey der. İki basamaklı doğal sayı ne var? Mesela on var, temiz. on, x, y on olursa x yetmiş beş olacak ki anca çıkarayım. Y on oluyormuş der. Sonra bakar a, on bir de oluyor. X yetmiş altı olur falan. Böyle uzun uzadıya yazabilirsiniz. Matematikten çok gözünüz korkuyorsa yazarsınız. Ama bunun pratik yolu şu. Şimdi y ne olabilir? Bir on olabilir dedik. Tamam. En küçük on. ondan daha küçük olur mu? dokuz olamaz çünkü iki basamaklı değil. Tamam. Peki x en fazla ne olabilir? X de en fazla doksan dokuz olur değil mi? yüz olamaz. Çünkü yüz üç basamaklı bir sayı. doksan dokuz yazdığımızda y ne oluyor? otuz dört oluyor sanırım. otuz dört oluyor. Tamam. Şimdi ne yaptık? En küçük değerine y'den baktık. En büyük değerine x'ten baktık. Y otuz dört oluyormuş. Demek ki aslında bu on, on bir, on iki diye gidiyor. otuz dörde kadar gidiyor. Şöyle bir sağlamasına bakalım. Cidden yani y on veya otuz dört haricinde bir şey olabilir mi? on ile otuz dört arası. Mesela kırk olsaydı y ne olacaktı? X çok büyük oluyordu. Peki y ondan küçük olsaydı, dokuz olsaydı iki basamaklı şartına uymuyordu. Dolayısıyla bu arada bir şeymiş. on ile otuz dört arasında. Peki on ile otuz dört dahil mi? Sorunun ana noktası bu. Dahil. Öyleyse ben ne diyorum? ondan otuz dörde kadar. Yani ne demiyorum? on ile otuz dört arasında demiyorum. Bunu demiyorum. Bunu dersem ne oluyor? Şuradan bundan buna kadar dersem otuz dörtten onu çıkarıyorum, bir ekliyorum. otuz dörtten on çıktı, yirmi dört, bir ekledim, yirmi beş. Demek ki arada yirmi beş tane sayı varmış. Zaten şıklar birbirine yakın değil. Bu çıktı.